Merhaba sevgili hanımlar. Harika Olacak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, güzel bir model göstereceğim. Şöyle benim bir e, deniz mavisi diyelim e, ipim var orta kalınlıkta. E, üç numara şişim. E, beş katlarından olan bir model. beş beş beş, sonda bir tane daha örüyoruz kenar için. Ee, modelimiz e, iki sıradan oluşan bir model. Ama hanımlar ne kadar güzel, şuraya bakın. Bundan ne örülmez ki? Bol ajurlu koton ipliklerle güzel yazlık yelekler mi, hırkalar, bereler, istediğiniz şeyi örebilirsiniz. Şimdi baştan şöyle baktığınız zaman öreme e, zor demiştim, fakat e, iki sıra gittikten sonra ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz hanımlar. Bunu, bu modeli ister e, lastikli ister lastiksiz direkt de başlayabilirsiniz. Ben tek sıra bir düz gittim altına şöyle. Şimdi modelimizin başlangıcı. İlk kenar ilmeğimi örmüyorum. İki tane ilmeğimi, iki telimi sağ şişime alıyorum. İki tane telimi örüyorum. Bir, iki. Bu örmediğimiz teli sol şişimize takarak, şöyle sol şişimize takarak burgu burar gibi arkadan ördüğümüz telleri çıkartıyoruz ve sağ şişimize takıyoruz. Şöyle. Şöyle burgu burar gibi önden, ar, önden e, örmediğimiz teli iki tane örüyoruz düz olarak. Şimdi dördü de örüldü hanımlar.
Şimdi bir tane doluyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Başına doladığımız teli ters olarak örüyorum. Ve örmediğimiz e, telin üzerinden geçiriyorum. Burası şimdi bir model oldu hanımlar. Şöyle. Şimdi tekrar ikinci iki tane örmeden düz ilmeğimi alıyorum ve iki tanesini örüyorum. Örmediğimiz tellere şöyle ön kısımdan sol şişimizi alıyoruz ve arkadaki ördüğümüz telleri bırakıyoruz ve şişimize geçiriyoruz. Yer değiştiriyoruz hanımlar ve örmediğimiz telleri de örüyoruz. Tekrar başına doluyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Başına bir önceki başına doladığım teli ters örüyorum. Örmediğim telin üzerinden atlatıyorum. Yine aynı iki tane örmüyorum. İki tanesini örüyorum. Sol şişimize örmediğimiz telleri takıyoruz ve yavaşça bırakıyoruz. Ördüğümüz telleri arkadan takıyoruz ve örmediğimiz telleri örüyoruz. Bir nevi burgu gibi oluyor hanımlar burası. Şimdi yine bir sefer başına doluyoruz. Bir tane, bir tane teli örmeden alıyorum. Bir önceki başına doladığım teli ters örüp örmediğim teli üzerinden içinden geçiriyorum. İki tane telimi örmeden alıyorum. İki tanesini örüyorum. Örmediğimiz telleri sol şişimize takıyoruz. Yavaşça çıkartıp arkadan ördüğümüz telleri alıyoruz şöyle. Ve örmediğimiz telleri örüyoruz. Bu kadar basit. Görünüşte zor gibi görünüyor. Fakat o kadar kolaymış ki. Son ilmeğimizi ters örüp modelimizi kurduk hanımlar.
Direkt şurada yapacağımız iş bu hanımlar. İlk sıramız oldu. Şimdi örgümüzün ters kısmına geçiyoruz. Yine ilk kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve dört tane telimi ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bir tane e, başına doluyorum ve tek ilmeğimin başına doladığım teli kesiyorum. Tekrar dört tane düz e, ters örüyorum. Bir defa başına doluyorum. Şu tek ilmeğimle başına doladığım, ön tarafta başına doladığım e, telimizi ikisini bir alıyorum. Dört tane düz örüyorum. Bir sefer başına doluyorum. İki tane kesiyorum. Dört tane düzümü örüyorum. Kenar ilmeğimizi de ters örüp, örüp modelimizin ön kısmına geçiyoruz. Bakın hanımlar. İki sırada modelimiz bitti şimdi. Tekrar bir sıra daha göstereceğim. İlk telimi örmüyorum. Başlangıcı. Başa döndük hanımlar şimdi yine. Bir, iki. İki tane sağ şişime aldım. İki tanesini ördüm. Örmediğim tellerimizi sol şişime taktım şöyle. Yavaşça bıraktım. Ördüğümüz telleri sağ şişime aldım. Aldım ve örmediğimiz iki tane telimi ördüm. Yine aynısı hanımlar. Başına doluyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Bir önceki başına doladığımızı ters ters örüp örmediğimizin pardon örmediğimizin şöyle üzerinden geçiriyoruz. Tekrar iki tane örmüyorum.
İki tanesini örüyorum. Bir, iki. Örmediğim telleri sol şişime geçirip arkadan ördüğümüz telleri alıyoruz. Yer değiştiriyoruz. Örmediğimiz teli iki tane örüyoruz. Başına doluyoruz. Bir tane telimi örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum başına doladığımı bir önceki üzerinden atlatıyorum. İki tane örmeden alıyorum. İki tane örüyorum. Örmediğimizi sol şişimize alıyoruz. Arkadan yer değiştirerek iki telimizi de örüyoruz. Bir, iki. Başına doluyorum. Örmeden alıyorum. Bir telimi ters örüyorum. Örmediğimin içinden geçiriyorum. Bir, iki, örmeden alıyorum. Bir, iki, örüyorum. Tellerinin yerini değiştiriyorum ve iki tane telimi örüp ve ters telimi de kenar ilmeğimi de ters örüp örgümün ön kısmını bitirmiş oluyorum. Böyle hanımlar, şöyle. Arkadan e, hanımlar gene aynı. Arkadan da örelim, modelimizi bitirelim. Örmeden alıyorum ilk telimi. Dört tane ters örüyorum. Bir, iki, üç ve dört. Bir tane başına doluyorum. Bir tane başına doladıktan sonra ikisini bir kesiyorum. Dört tane düz örüyorum. Bir, iki, üç, dört. Başına dolayıp ikisini bir kesiyorum. Dört tane düz örüyorum. Karmaşık gibi görünüyordu fakat e, hanımlar ne kadar basitmiş değil mi? Biraz şöyle ördüğünüz zaman eliniz alışacak. E, daha da zevkli bir e, model hanımlar. O kadar zevkli ki.
İkisini bir örecektik hanımlar. Karıştırdık. Şöyle ikisini bir öreceğiz. Yani dört tane de düzümü örüp kenar ilmeğimi de düz örüp modelimizi bitiriyoruz. Şöyle. Hanımlar bakar mısınız? Mavide de çok güzel durdu ya. Şöyle. Bol ajurlu hanımlar. Ee, şuralar burgu, şu, aralar bol ajurlu. Çok güzel bir e, model oldu. Şöyle yakından göstereyim. Bunu nerelerde kullanamazsınız ki? Yazlık e, yeleklerde, hırkalarda böyle koton ipliklerle e, dökümlü yazlık hırkalar o kadar güzel durur ki. Bereler, hırkalar, her şeye gidecek bir model hanımlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, örecek bayanlara şimdiden kolay gelsin. Şöyle yakından göstereyim biraz. Hoşuma gitti çünkü. Şöyle. Hanımlar hoşça ve dostça kalın.